Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burada böyle bir güzellik var. Bakar mısınız? Yaklaşık 3 hafta önce doğum yapmıştı bahçedeki bu güzel kız. Böyle 4 tane yavrusu oldu arkadaşlar. Bakar mısınız hallerine? Biraz büyüdüler, gözleri açıldı artık. Onları şimdilik böyle bir kutuya koydum arkadaşlar. Annenin haline bakın. <laughs> Yoruldu biraz ama kolay değil arkadaşlar. İlk doğumu 4 tane birden oldu. Şu yaramazlara bakın, şu yaramazlara. Ama minnaklar. Arkadaşlar çok tatlılar. Biraz büyüsünler, bahçeye indireceğim arkadaşlar. Orada bakmaya devam <laughs> edeceğim. Havalar soğuk gidiyor diye bırakamadım. Bakar mısınız, kutunun içine koydum. Allah Allah Allah. Nereye gidiyorsunuz? Kuzular. Nereye gidiyorsunuz? Söyleyin bakalım. Aa, aa. <laughs> Kızım ne yapıyor bunlar? Çok yaramaz bebişlerin seni. Yaramazlık mı yapıyorlar? Aman. Zaman zaman yoruluyor arkadaşlar. Yanlarından kaçıyor azıcık. Ama nereye kaçacak? İşte yaş mama falan alıyorum arkadaşlar. Ev yoğurdu, sütü gelsin diye kefir, kaliteli kuru mama veriyorum. Tavuk alıp haşlıyorum arkadaşlar. Ciğer. Hani sütü daha çok olsun, bebeklere yetsin diye ama büyüdüler maşallah. Özellikle yaş mamayı çok seviyor arkadaşlar. Onun da biraz kalitelisini almaya çalışıyorum. Nereye nereye? Artık bu kutu da <laughs> küçük gelmeye başladı bu kuzulara.
Veya alıp diğer eve götürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Küçük odaya koyup hani bir hayli büyüyünceye kadar bakıp sonra tekrar bahçeye getirmeyi düşünüyorum. Veya biraz büyüsünler aşağıya bırakmayı düşünüyorum. Ama yani sürekli gözetimim altında olacaklar. Mamalarını, sularını eksik etmeyeceğim. Havalar da iyileşiyor zaten. O zor günleri atlattık gibi, soğukları. İşte bizde durumlar böyle arkadaşlar. Büyümeye devam ediyorlar. Zümrüt'ün bebişleri kocaman oldu şimdi. Kızana bile girmek üzereler arkadaşlar. Girdiler bile hatta. Bağırıp duruyorlar evde. Bakalım bu minnoşlar da böyle büyüsünler. Gelişmelerini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Size atacağım videoları. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her şey bu canlar için. Sevgiyle kalın.